Ben denemeleri hadi baş. Evet, şimdi burada geldik. Kıyafet modumuzda kıyafetleri oluşturmak için hayatta kalmada yapabiliyoruz. Kıyafetleri oluşturmak için bir tane böyle şeyler gerekiyor. Bunları renklerini size verebilirsiniz. Burada dikiş makinemiz var ve böyle bir şeyimiz var. Bunun ismini bilmiyorum. Şimdi buradan böyle burada bir sürü hazırımız var. Mesela bak, Giga Chat'ı olabilirim yani. Bence çok yakıştı. Burada bakın ayrıyetten bir şey var. Mesela bu neymiş bakayım. Bu da güzelmiş. Dream bir şey var mesela. Mesela Dream alabilirsiniz. Bence RP çok iyi bir şeyler. Burada soygun maskeleri var. Bakın şöyle gözüküyor. Bu da böyle bir tane YouTuber'ın maskesi, belki biliyorsunuzdur. Şimdi burada bunu göstermiş miyim? Ha. Bakın böyle şeylerimiz var burada. Kuliş şeyimiz var. Burada bir şey olması gerekiyordu ya. Heh, motorcu kaskı var. Burada motorcu kaskları var. Mesela motor sürüyorsanız bunlar bence çok güzel. Hamburger bile olabiliyorsunuz yani. Ha, bak özel bir şey de söylemeyi unuttum. Bekon alabiliyorsunuz. Bekon yani Roblox'u izleyenler. Ben girebiliyorum. Burada da böyle bir Among Us şeyimiz var. Şimdi geldik buraya. Burası genellikle takım olarak geçiyor. Mesela bakın. Bence bana çok yakışıyor. Bak Dream direkt olabilirsiniz. Bak. Buradan hemen kaskını takayım. Artık Dream'im ben. Burada bir sürü şeyler var. Minyon da olabilirsiniz mesela. Böyle böyle takım gibi oluyor sanki. Bak mesela McDonald's çalışanı. Bence McDonald's'ın kıyafeti çok iyi. İtfaiyeci olabilirsiniz. Doktor. Polis. ikinci polis. Gibi bir sürü şey var. Mesela trafik polisi. Bak burada memesler bile var yani. Bence bu da yakıştı bana çok. Bak orada yine memes var bir tane. Böyle işte siz kendiniz indirip şey yapabilirsiniz. Bak Ferit'teki Tarık'ın bile şeyi var ama eski. Şu anki değil. Şu anki olabilir. Geldik burada şeylerimize. Böyle. Yalnız buna bayağı da kaplıyormuş. Burada deniz şortları var. Bak böyle. Ha, bakın. Böyle. Şimdi size bunların nasıl yapıldığını göstereyim. Bakın bu şey böyle yapılıyor. Genellikle bu bizim işime yarayacak. Dikiş makinesi de böyle yapılıyor. Bunu ikisini böyle göstereyim. Şimdi nasıl yapılır onu göstereceğim. Bunu yaptınız, koydunuz. Bakın burada bütün her şeyin nasıl yapılacağını gösteriyor. Bak bunun böyle ama kıyafeti nasıl yapacağız diyorsanız.
Durun, ben bir bakmam gerekiyor. Bunda mıydı? Heh, evet bunda. Bakın böyle yapılıyor. Bak bunların şeyini buradan yapıyorsunuz. Bakın ip mesela beyaz ipten yapıyorsunuz. Beyaz ipi de böyle yapıyorsunuz. Diğer renkleri de buna çeviriyorsunuz. Bakın yapmak için de dikiş makinesini kullanıyorsunuz. Bakın burada nasıl yapacağınızı görüyorsunuz. Aslında her kıyafet hayatta kalmada yapılabilir bir kıyafet. Ve oldukça çok da zor değil. Mesela şöyle bir şey giyeyim. Sizinle bir takım yapayım. Şöyle bir şöyle çok güzel bir bu iyi. Gelin. Şöyle. Ve nasıl olmuşum şimdi? Evet bakın böyle de gözüküyorum. Ve hepinize kolay gelsin. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.